Ne yapıyorsun Baran?
Domates topluyorum.
Teker teker kopar.
Çıktı valla.
Al.
Domates. Şu kızarmamış da.
Biraz daha kızarabilir.
Şu tarafta da var.
Evet.
Şu taraftan gidiyor bak. Aa, toprağın altında var.
Ev böyle tek katlı ama Baran Bey'i buraya bile sokamıyoruz yani.
Anne gel bir gel.
Düşünün arkadaşlar.
Bir gelin.
Geldim. Sürekli bahçedeyiz.
Anne tamam da şu toprağın altında kalmış. O da olgunlaşmamış.
O olmuş, onu alabilirsin.
Tamam da onun bir tarafı biraz topraklı.
Bir şey olmaz, yıkarız.
İh.
Bu bak böyle tek katlı ev ama yok yani çocuk buna rağmen girmiyor eve ya.
Emin misin? Ay anne.
Sürekli bahçede.
Tamam da bir tarafı yumuşamış, patlayacak.
Tamam o zaman. Biberlere bakacağım mı?
Alamayız onu.
Artık içeri girsek mi anneciğim sabahtan beri?
Bir tane topladık ama bir tane.
Sabahtan beri bahçedesin Baran.
Tamam da bir tane.